26, toplam proje tutarımız fiili gerçekleşmesi %36, fiziki gerçekleşme %40 şu anda devam ediyor.
İlimizde 16 kuruluşa ait 300 adet proje bulunmakta. Bu projelerin toplam proje tutarı 2 milyar 782 milyon 489 bin TL. 2014 yılı 4. dönem itibarıyla totalde yapılan harcama 770 milyon 467 bin TL. Bu yatırımlar için 2014 yılında ayrılan ödenek tutarı ise 581 milyon 402 bin TL. 2014 yılı için ayrılmış ödeneğin bugün itibariyle harcanan kısmı 342 milyon 363 bin Türk lirası. Bu bilgilere göre 2014 yılı 4. dönem toplantısı başlangıcı itibarıyla yatırımlarımızın nakdi gerçekleşme oranı %53.69, fiziki gerçekleşme oranı ise %48.63. Yatırım programı bulunan 16 yatırımcı kuruluşumuzun toplam 300 projesinin 99 adedi tamamlanmış, 140 adedi devam ediyor, 37 adedi ihale aşamasında, 24 adet proje ise henüz başlanamamış durumda.
Kadın Spor Kompleksi iş artışına gidilerek %109 nakdi gerçekleşme durumuna gidildi.